Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün ben arkadaşlar geçen bir videoda sanırım cumartesi günüydü. O gün sipariş demiştim arkadaşlar ben size. Ve onun şeyle arkadaşlar kanalıma abone olmak, videoya like atmak ve yorum yapmaktı. Ve bir arkadaşımız bunların hepsini yapmış arkadaşlar. Hemen şimdi şöyle göstereyim size telefonla. Bakın. Ben katılıyorum. 2 kaşık istiyorum ve Stitch ile mavi renk ağırlık olsun yazmış. Adı da M. Batu Alaçoğlu'ymuş. 2 kaşık istiyorum yazmış. O zaman biz ona şimdi 2 kaşık hazırlayalım. Bir. Birazcık dolduralım. 2. Vallahi 2 kaşıktan bu kadar geldi canım benim. Bakalım nelerimiz gelmiş. Şöyle tabağın içinde. Önce şu bir tane kalp gelmiş. Bu kalp, yani bu şeyi küçük defter gelmiş arkadaşımıza. Küçük defterlerimize bakıyorum nerede. Ha. Bakın şöyle bir tane var. Üstülük. Bir tane daha var ama arkadaşımız mavi daha çok demiş. Bakalım şekli güzel olan. Bence şunda kız var ama bunda da kız var ama bunu yapalım. Bu daha tatlı bence. Mavili. Bu olsun. Birincisini şuraya koydum. Şimdi daha bakın. Şurada morlar var. Hemen o 2 3 tane mor alalım. Ve anahtarlık çıktı arkadaşlar arkadaşımıza 3 tane. 3 tane anahtarlık seçelim şimdi. Bence birazcık komik yani şey yapalım. Bir tane erkek olduğunu düşünüyorum. Zaten profil fotoğrafıyla. Mirket yollamak istiyorum arkadaşımıza. Bakıyorum. Çok da erkek bir anahtarlığım yok bu arada. Özür dilerim arkadaş. Çok erkeksi yok ama olsun. Baktığımda şu var. Şöyle bir tane var. Bu Stitch'li vermek istiyorum. Çok Stitch bol olsun demiştim. Sonra başka bakıyorum. Şöyle bir siyah var. Good look yazıyor. Ya da bunu vermeyeceğim. Şöyle yapacağım. Arkadaşımıza 2 tane anahtarlık, 2 tane eğer bakayım oyuncak figürü var mı? Oyuncak figürü varmış arkadaşlar. 2 tane. 2 tane çiçek var. 2 tane oyuncak figürü verelim. Hem anahtarlık yerine olur. Çok gerçekten çok fazla erkek bir anahtarlığım yok. Ama ona yüzden 2 tane şöyle süslerden verelim. Bir tane arkadaşımıza bunu verelim. Snoopy verelim.
Bir tane de seçeceğim arkadaşlar. Yani arkadaşımız inşallah bunu beğenir. Şöyle bir tane Angel var. Bunu verelim. Hatta bunun bende şeyi de var. Bir dakika. Anahtarlık yerine şunu verelim. Bakın. Stitch yazıyor. Bunu verelim buna. Zaten o çıkmıştı arkadaşımıza. Başka veremeyeceğim mecburen. Çünkü yok. Diğerleri hep kız şeyi. İşte şimdi şu mavilerden iki tane çıkmış. Mavi de Uno kartı çıkmış iki tanemiz arkadaşımıza. Bir tane şunu veriyorum mavili. Şöyle sana içindeki. Şöyle kartlar var işte, ekranda gösteriyor. Koydum. İki tane kazanmış. Bir de arkadaşımıza şunu veriyorum. Bakalım hangisini versem, düşünüyorum şu an. Şunu veriyorum. Bu da normal Uno. Bunu da hemen şuraya koyalım mı? Açılsın, bir şey olmaz. Sonra bir tane kalp var. Biz kalbi bunun yerine ve oyuncak çıktı. Bunu hemen kutunun içine atalım. Şöyle oyuncaklarımızdan vereceğiz. Ya Kral Şakir ya da Mirket vereceğiz. Arkadaşımıza demin Mirket anahtarlığı verdiğimiz için bence ona Mirket verelim. <laughs> Takım olur hem. Son bir tane var. O da etiket çıktı arkadaşımıza. Arkadaşımız birazcık Stitch dediği için ben hemen şuradan. Bu arada onun için bir de ben bir kaşık ekleyeyim. Şöyle. Bir de ben kaşık ekledim onun için. Onun şey için. Bir de benden bir hediye olsun diye. Hızlıca şuradan Stitch kartlarını alayım. He, bakın şöyle var. Kocamanı vermeyeceğim. Şöyle var. Şunu verelim arkadaşımıza. Stitch'im. Sonra devam ediyoruz. Bir tane daha şöyle çıktı. Yeni oyuncak figürü çıktı. Maalesef oyuncak figürü veremeyeceğim. Çünkü kız için kalmış birazcık. Şu anahtarlık da veremeyeceğim mecburen. Çünkü ama anahtarlık bakayım da. Bir dakika. Anahtarlık bir bakalım arkadaşımıza. Ne varmış? Yazı tipleri olan bir anahtarlığım var. Mesela bunu sever mi? Şöyle dondurmalı I love you yazıyor. Bence gayet tatlı. Onu vereceğim arkadaşımıza. Bir de şöyle bir tane siyah bir tane var. Good job mu, good luck mu, öyle bir şey yazıyor. Tamam, bunları verelim arkadaşımıza. Ve sonra Uno kartını verdiğim için şey yapmıyorum. Etiket çıkıyor arkadaşlar iki tane daha. İki tane daha etiket verelim arkadaşımıza. Stitch verelim. Bir tane bu Stitch verelim. Bir tane de şunu vermek istiyorum. Bunların ikisini.
Şöyle. Ve sonra bir tane kalp ve oyuncak çıkıyor ona. Arkadaşımıza ben köpek vermek istiyorum. Buradan köpek olacak. Şurada çok tatlı bir köpek vardı. Bir tane de böyle bir köpeğimiz var. Öyle. Evet, şimdi de bir adet arkadaşımıza neler gönderiyoruz? Bir bakalım. Bir tane una kartı gönderiyoruz. Bir tane daha una kartı gönderiyoruz. Bir tane köpekçik. Aslında o köpeğin başka bir şey koyabilirim ama daha güzel dedim. Geldi bana. Şimdi bir tane Snoopy oyuncağı gönderiyoruz. Bir tane Good Luck yazan. Bunu göndermeyelim çünkü biraz kızımsı geldi sonradan. Aslında arkadaşlar benim bir tane şeyim var bu arada. Size söylemeyi unuttum ben. Bir tane daha şuna benzer bir anahtarlığım vardı. Size onu da göstermek istiyorum. Şurada sanırım. Onu büyük ihtimal vereceğim. Hemen göstereyim. Bir dakika. Ay, ekran şey oldu, özür dilerim. Ay pardon. Yere düştü bir şey. Neyse, şöyle bir tane var. Uzay burada var. Burada arkasında yazı yazıyor. Bunu vermek istiyorum ben arkadaşımıza. Böyle arkadaşlar Stitch şeyler. Şimdi bunları bir tane ben şöyle bir hediye paketi var aslında. Onu koyabilirim. Ama ben şimdilik bunların içine bunu koyabilirim sığarsam. Arkadaşımıza bunları göndereceğiz. İçine koyalım. Hemen hemen koyuyorum. Hop. Tamam. Bu Mirket'i de koyalım. Seni de koyacağım. Şunu bu arada kıvırdım. Şimdi bunu kapatacağım. Evet, kapatmaya çalışıyorum. Birazcık kalın olmuş. Neyse arkadaşlar, ben bunu başka bir şeyin içine koyup da gönderirim. Evet, o zaman arkadaşlar bir videomuzdan sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım bir dahaki şey kız olur. Kız olsun çünkü kızda daha çok eşyam var. Umarım videomu beğenmişsiniz. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Like like like.